Arap geliyor bak şimdi Arap geliyor.
Arap geliyor.
Koş koş koş, Arap geliyor, araba geliyor.
Duydum acaba? Bayağı duymuş.
Ben seni şu yanına mı geçeceğim?
Geç, nereye geçti?
Çekil, git baban yanına çekil.
Gel buraya bak bak bak. Değerli nasıl yapıyor bak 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 bak.
Kapaklar ağzında yedi. Ya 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 at at at.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anamın lokması hayırı.
Bir daha şey Bir nasıl oldu diye şey yaptım.
Pek büyük açınca çocuklar bereketli olsun bak.
Tamam.
Aklınız bir şey gelmesin de büyük aç diyeceksen ben büyük açarım.
Yok yok, iyi ya.
İyi mi?
Çok da büyük kap olmaz.
Yine Kuru olmasın ya.
Enli olsun.
Ya ya kuru olmaz olmaz.
Sen çeksene şu değil mi?
He, Bunu da ayarım kadar iyi giderim.
Beyaz.
Vallahi bu bile nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Da birini pişince datsın çocuklar. Üstüne gel.
Ne? Tansiyon neyse abi.
Tamam.
Git baban yanına koş, baban yanına git kaç.
Gel aşkım yanıma gel bakalım buradan gel.
Duydun mu?
Gel. Kamera çekeyim gel.
Tamam. Ben çevir şöyle.
Gel aşkım.
Kirletmeyelim.
Baba ben çekeceğim.
Tamam gel buraya otur. Kucağıma otur sen.
Süzgecin üstüne koyan değil mi?
He,
Şeyleri?
Ben çekeceğim.
Tamam kucağımın üstüne otur ondan sonra.
Herhalde gelmiş elinize.
Baba bana
Ha, şimdi Mesut abla, Mesut abla.
Ve baba ben de.
Bak buradan çek şöyle.
Tamam çekeceğim.
Elini çek, elini çek, elini çek. Şöyle tut elimin üstünde.
De o zamana kadar 9'a kadar yetişirse alayım da gideyim diyor.
Hiçbir yere basma.
Telefon etsen 9 kalın bu.
Tamam mı? Şöyle kenardan tut. Ha.
Ay, aman abla. Bak bir yanını sakın ha. Yağı yanı başka şey bezini.
Onun için uzaktan bu taraftan alayım ki size de kaymasın.
Ha, ben dizimizin
Bizi yapma yani.
He.
Hadi kendini bizi yapma.
Ben çok yanı çek.
Çek abi elini ben çekeyim. Anneye çekeyim. Çıkar.
Şu işte herhalde ben anlıyorum.
Bak beyaz aldan iyi.
Ne bu erken başlamış çekime. Erken başlayalım, erken biraz sıcak oldu.
Geçen gün çektiklerim hepsini Facebook'a verdim.
Bereketli olsun.
Geçen gün çektiklerim hepsini Facebook'a verdim. Facebook'tasınız artık. Yani meşhur oldunuz. Hadi bakalım.
Koyduk mesela.
Koyduk koyduk. Bunları da koyacağız.
Ne soy ismi? Anamın mevlüdü de.
Efekentlim diye ararsan bulunur.
Sen bunu ileri ettir abla.
Facebook'ta Efekentlim diye ara.
Bismillah.
Ne diyorsun?
Ama zinin üstünü koyuver de. Oraya varınca alıversin eller. Bunu ileri ittir.
Senin çıraklarda iş yok de.
Yok Acemi
Acemi daha.
Biz daha ilk defa böyle şey yapıyoruz.
valla.
Sen bir de her şeyi bilirim ben diyorsun ya.
Öğreneceğiz. Yarın
E canım ben böyle mi yapayım kendim tavada yarım kilo bir kilo ondan garip o kadar.
Bu bizim buranın meşhurdur. Böylesi daha meşhurdur. Kızım yonttun yonttun benim suratlarımı yonttun.
Sen çok bile geçip de yapsana. Orada sesin çıkıyor.
Hayır ben yapacak olsam Allah Allah kızım yapma. Acıdı. Ahmet sen de koy kızım bir şey altına.
Sen şu düşeni bir al bakayım şuradan bir. Karışmıyor.
Nereye koyacağım?
Al aslında şöyle düşürdüm azıcık şu kenar toprak şey oldu. Ayşe Hamdi dur.
Tamam kenarda dursun. Üf diye be.
Al karışmasın.
Üf diye be. Devrilecek şimdi o vallahi bak. O zini devrilecek ben devirem merak.
Yeri bizim şey karşıya ya odun gitti herhalde.
Herhalde. Anca ormana çıkacak, budayacak, kesecek.
O dağa gitti o dağa. O zamana kadar bitecek bizim iş.
Var diyorlar. Kaç gündür soruyor. Var var odun diyor.
Ne var? Tahta orada.
Doktor.
Çatma
Kendimiz de çekelim başka.
Tahtalardan birer iş koy.
Harika sen bu ekim zaman dediğinde.
Sonra bakalım.
Ver bakayım.
Biz anca iş hallederiz.